Son zamanlarda artan şiddet ve cinayet olaylarının ardından vatandaşların bireysel güvenlik ihtiyaçları yeniden gündeme geldi. Özellikle kadınlar arasında savunma ürünlerine olan talebi artıran bu durum, beklenmedik bir gelişmeyle online alışveriş sitelerinde satılan elektroşok ve biber gazı gibi ürünlere yüzde ellinin üzerinde zam yapılmasına neden oldu. Satıcılar vatandaşların ve online alışveriş siteleri kullanıcılarının tepkilerine açıklama niteliğinde yapılan zamlara gelen tepkilere cevap verdi. Yoğun talep ve yaşanan stok durumundan dolayı ürünlere zam yapıldığını belirttiler. Online alışveriş sitelerindeki kullanıcılar ve birçok vatandaş yapılan zammı yüksek buldu ve sosyal medyada yaptıkları yorumlarla tepkilerini dile getirdi. Özellikle ekonomik sıkıntılar yaşayan vatandaşlar bu durumdan memnun olmadıklarını belirtti.